Ee, vızıldamaya kalkma, seni öldürecek değilim. Hayatım pek kıymetli oldu benim için. Biraz arkadaşlık yapacağız, menfaatin icabıdır. Beni memnun etmeye çalış.
Evet. Orhan konuşuyor.
Konuşma sırası Ekrem'de şimdi. Alev de yanımda. Önce o konuşacaktı seninle. Yazı tura attık, ben kazandım.
Allah kahretsin seni!
<laughs> Niçin kızıyorsun? Meral senin elinde diye bozuluyor muyum ben? Kötü bir şey söylüyor muyum? Söz aramızda bıkmıştım Meral'den. Fakat Alev... Alev gibi sahiden. Biraz sonra yakacakmış beni. Söz verdi.
Alev'i derhal bırakmazsan, parçalarım bu kızı. Ona elini sürecek olursan, Meral'i bütün adamlarımın önüne atarım.
Meral'e karşılık Alev. İyi düşün. Tekrar arayacağım. Aa, bir de alt üst etmişsin burayı. Gelip düzelteceksin. Silip süpüreceksin.
Ne olmuş patron? Alev'i ele geçirmiş. Tedbir almadık, o da can evimizden vurdu bizi.
Ekrem'le baş etmek size mi kalmış?
Demek gerçekten alev gibiyim, seni yakacağım demek.
Yaktın bile, tütüyorum, görmüyor musun?
Çok başka türlü bir adamsın. Tanıdığım hiçbir erkeğe benzemiyorsun.
Ne biliyorsun?
Erkekleri sözlerinden, gözlerinden tanırım ben.
Böylesine de hiç duymamıştım.
Hadi ne duruyorsun, yanıma gel.
Orhan seni de gözden çıkartabilir milyonlar için. Meral'i de öldürebilir. O zaman ben de seni gebertirim. Nasıl bu kadar rahatsın, korkusuzsun?
Sen sual sormaktan başka hiçbir şey bilmez misin?
Hı? Yutmam bu kılçığı. Boğazıma takılır. Bir dümenin var senin.
Ne düşünüyorsun?
Bir domuzluk peşindesin. Ama ne? Ne olabilir? Melekler meleği Alev. Cinayetler güzeli. Sende bir iş var. Hı, tamam, buldum. Buldum galiba. Yuh bana! Yuhlar olsun be, nasıl düşüremedim?
Niye vurdun alnına? Ne oluyorsun Ekrem? Ne olur korkutma beni.
Tamam, hesap saati geldi çattı.
Alo. Buyurun.
Ben Ekrem. <laughs> Vazgeçtim ölmekten. Hortladım, döndüm.
Ekrem mi? Hortladın mı? <laughs> Olamaz, olamaz. Kimsin söyle. Peki... E Ekrem'in öldüğünü nereden biliyorsun?
Sonra şaşır, sonra çıldır. Şimdi dinle beni. Para kalıpları Emirgan korusunun kullanılmayan demir kapısının berisindeki ağaçta. Evet, ağacın kovuğunda. Elimle yerleştirdim. Git al, ne yaparsan yap. Ben yokum bu işte.
Alo, alo, alo! Evet, ses onun sesi.
Ama...
Fakat ölmemiş olamaz.
Vinçle çıkaramazlardı onu denizden.
Elimizle attık denize.
Para kalıbının yerinde söyledi.
Yalandır, başkasıdır, tuzaktır bize.
Ölürken bile söylemeyen domuz, durup dururken niçin haber versin?
Bilmiyorum, kabus bütün bunlar. Gideceğiz. Milyonda bir ihtimal de olsa gideceğiz, şansımızı deneyeceğiz.
E, e, delilik etmeyelim.
Kim korkuyorsa karısının eteğinin altına saklansın.
Evet.
Ben yokum bu işte, vazgeçiyorum. Para kalıpları Emirgan korusunun kullanılmayan kapısının berisindeki ağaçta, git al. Ne yaparsan yap. Hadi.
Gene bir hesabın vardır senin. İnanacak kadar budala değilim.
Alev'i de serbest bırakıyorum. İstersen para kalıplarını bulana kadar Meral'i yanında tutabilirsin. Oldu mu? Hey! <laughs> Hey! Sen de koş. Geç kalma yarışa. Önce hanginiz yetişecek bakalım.
Niçin söyledin onlara? İkimiz milyonlar basabilirdik, sersem herif!
Sersemim evet, çünkü aşığım.
Ben Ekrem. Takviyeli bir ekiple derhal Emirgan korusu önüne hareket edin. Baş üstüne efendim.